Bu diss Bay Mardinli Serseri ve tayfası tarafından ananızın amına armağan olsun orospu çocukları.
63 style anana gol sopası koyarım. Deliyi tutturmak için amını oyarım. Memeleriyle beatbox yaparım. Bacını tutsam amına koyarım.
63 style rotari de geldi, bacının eteğini dalıp da deldi. Kurdiş kayacağım sana lavi küçük kara. Baveteni ve kara rotari de vak şeratını kuzi cete xata bikire kara.
63 style anana kayacağım valla. Tam bir Kürt burada sokacak bacına. Bir an stili bela sikecek ananı toprak altı mezarda. Mardinli serseri bacına sokacak ananı azdıra azdıra. Ulan orospu çocukları, Mardinli serseriye disme attınız. Başınıza büyük bir bela açtınız. Analarınız orada burada olmuş fahişe. Sonra getirin biz de sikelim, para kazandıralım size.
63 style senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşını, hürriyetini, cüriyetini, ilimini, bilimini, dilimini, bir an stili bela anana kayarak siksin. 63 style ez kuzi diyeta futbol topu texme ez şut lexem bavê 90 qalê mil kuzi diyeta xwatan yo lawê kuçuk kara tu çawa qarış rotari de dede ez kuzi xwatanem tam bir Kürtün damene ew kuzi xwata û cetene. Bir an stili bela bacına soksu.
63 style anana at yarrağı koyarım. Gerekirse bacına biner olta atarım. Denizde kum ananda midye yerim o midyeyi sindire sindire. 63 style ben tam bir Kürt. Viran stili belanın yeğeni. Senin başını çıktığı yere sokarım. Orospu çocuk, bir daha dayıma laf atarsan var ya alayınızı sikerim lan. Orospu çocukları. 63 style ananın amına ağaç diker. Gölgesinde var ya bacınızı dikerim orospu çocukları.